Ey Müslümanlar, sizin elinizde böyle bir kitap var. Siz nasıl bu kitabı yok sayar, bu peygamberi yok sayar, şöyle medenilermiş, böyle çağdaşlarmış, böyle ileri gitmişler diyerek Yahudi ve Hristiyanları taklit edersiniz. Onlarda size verecek hiçbir şey yok. Bakın bu zamana kadar size insan hakları dediler, hukukun üstünlüğü dediler, hümanizm, insancılık dediler. Bir balina değil mi karaya vursa denizde koştular kurtarmaya, hayvansever dediler. Peki Gazze'de günde şu kadar insan açlıktan ölüyor, çocuklar açlıktan ölüyor. Herkes bu katliamı görüyor, soykırımı, kılları kıpırdamıyor, silah vermeye ve siyasi destek vermeye devam ediyorlar. Ulan gavurlar, nerede sizin insanlığınız? Nerede sizin merhametiniz? Nerede sizin medeniyetiniz, uygarlığınız? Nerede sizin insancılığınız? Nerede hukuk? Nerede hukuk? Bu gavurların gıratı bu kadar işte. Karakterleri budur, ahlakları budur. Tarihte de hep böyle olmuşlardır. Müslüman, sen Müslümansın. Allah'a iman ediyorsun. Kitabın var, peygamberin var, ecdadın var. Sen bunları tutup da nasıl Avrupa'yı, Amerika'yı taklit edersin ya? Kılığını, kıyafetini, hukukunu, görgü kuralını oradan alırsın. Ayıp değil mi sana ya? Birisine taklit edeceksen bari insan olsun, üstün bir varlık olsun da taklit et. Canavar bunlar ya. Tek dişi kalmış canavar diyordu Mehmet Akif İstiklal Marşı'nda. Kalbin afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, evet. Tankları var, topları var, silahları güçlenmiş. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatlim var. Buraya gelir çarpar ve dağılır gider. Ulusun korkma, köpek gibi bunlar, ulusun. Uluyup dursunlar. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bu tek dişi kalmış canavarı bir kısım insanlar bize muasır medeniyet seviyesi dediler. Çağdaş uygarlık düzeyi dediler. Örnek alacak insan ettiler. Sarığımızı, sakalımızı attılar. Yerine gavur şapkalarını giydiler. Şimdi dediler Avrupa'yı olduk, batılı olduk kılık değiştirmekle. Bu imanı kaybetmenin verdiği bir aşağılık duygusundan başka bir şey değil. Allah bunu uyarıyor idi. Burada yanıldık. O zaman yanlış hesap Bağdat'tan dönecek. Bu ayetler bize dönün diyor, tövbe edin.